Amaç, niyet, kalmak ya da gitmek, gitmemek ya da orada olmak değil. Yani olmamak da değil. Amaç başka. Olmak. Olmak olmalı amaç. Erişmek, yetişmek, perçinlemek, perçinleşmek olmalı. Olmak, olduğunu hissetmek. Olduğun yerde olgunluğunla, olma şeklinle, varoluşunla bir ağırlık, bir değer, bir fayda, bir çözüm noktasında perçin olabilme olmalı. Olmak. Erişmek, kopulacak, kopartılacak hale gelmek, yani toplanacak hale gelmek, erişmek. Erişen bir meyveyi alırız ve lezzetle yeriz. Erişen bir, yetişerek erişen bir, yetiştirilerek erişen bir insan da işte o meyve misali bulunduğu her yerde mutlaka bir faydadır. Olmak. Olmak olmalı hedefimiz. Kimine göre olmak bir fayda, kimine göre olmak fayda değildir. Ama kimine göre? Doğru ise olmak, doğrusu ise olmanın, olmak kelimesinin doğrusu, var olduğun yerde olduğunu hissettirtmek, hissettirtebilmek.
Doğrusu bu. Bu bana göre. O yüzden kalmak ya da gitmek dedim ya. Kim kalmak istemez ki? Evet. Kim gitmek ister? Bir meçhule kimse gitmek istemez. Ama kimin ne olacağını kimse de bilmez, bilemez. Nereden bilecek? O yüzden kalmakla gitmek arasında, gitmekle kalmak arasında kalmamak gerek. Sen bildiğini yap, yapman gerekeni yap. Kalırsan diyecekler ki kalmasında fayda var, kalmasında fayda yok diyenler de mutlaka çıkacak. Ama hiç önemli değil. Sen bildiğini yap, yapman gerekeni yap, emin ol, kalben mutmain ol, at adımını. Bazen adımlar geri gider. Ama sen at yine adımını. Seni geride götürse adımın, hep at. Adımlarını atarak ilerle. Olmak için, var olmak için sadece ve sadece nefes almak ve o aldığın nefesin hesabını verebileceğin ana geldiğin zaman onu hissederek, onu yaşayarak, onu analiz ederek, yaşantınla perçinleyerek verebileceğin cevabın ne olduğunu iyi anlamak, iyi analiz etmek lazım. Rabbim bizi her durumda, bulunduğu yerde, gittiği yerde, kaldığı yerde, dünyanın neresinde olursa olsun, Rabbim karşısına bizleri hayırlısıyla çıkan, dünyada hayırlısıyla yaşayan insanlardan eylesin. Niye söylüyorum bunları? Bir pandemi diyoruz. Bir virüs diyoruz. Virüsle yatıp virüsle kalkıyoruz. Ve gün aşırı birçok sevdiğimiz insanları kaybediyoruz. Bugün varlar, yarın yoklar. Ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Ama şunu Bilmiyoruz demiyoruz. Diyemeyiz. Diyorsak işte o konuda biz gerçekten virüsüz. Gerçekten o virüsün kendisiyiz. Birbirimize karşı sevgimizi, birbirimize karşı saygımızı, birbirimize karşı hürmetimizi, birbirimize karşı perçinlenme duygumuzu elimizden bırakmamalıyız. Annemiz, babamız, kardeşimiz, arkadaşımız, komşumuz, patronumuz, çalışanlarımız, çalışanımız ya da biz hepimiz birer işçiyiz zaten. İşçi. Ben bir marabayım. Ben bir işçiyim. Ben bir ustayım. Ben bir patronum. Kendi bedenimde, kendi beynimle hücrelerime hükmeden bir idareciyim. Bunu nasıl olur da o pandemi sürecinde ya da bu virüsle alakalı noktada sevgiyi, birliği, beraberliği, o perçinlenme duygusunu inançla var olan yılların birikimini bir anda silip atabilirim? Öyle bir şey yok. O yüzden Rabbim birliğimizi, bütünlüğümüzü, beraberliğimizi bozmasın, artarak iyi niyetli olan tüm insanlarımızın sayılarını çoğaltsın inşallah. Merhamet. Merhamet yüklü insanların sayılarını artırsın inşallah. Baktığımızda karşıdaki insanın derdinin ne olduğunu anlayabilen ve onun derdine, onu bizimle karşılaştıran Allah'a şükrederek onun yanında olabilme duygusuyla olan, olma düşüncesiyle var olmak için mücadele eden insanlardan olmamızı Rabbim bize nasip eylesin. Vallahi ben konuştum. Bunları söyledim, düşündüm. Ne bileyim, belki kimine göre gereksiz bir düşünce, bana göre gerekliydi. Yapmam gereken de buydu. Bugün varım, yarın yokum. Bugün varsın ama yarın maalesef yoksun. Bugün varım, yarın maalesef ben de olmayacağım.
seksen bir il, bir bütün ülke Türkiye. Bu konuşmalarımın içerisinde projemin, projenin, yani projemin derken projenin, evet seksen bir il bir bütün ülke Türkiye. seksen bir il bir bütün ülke Türkiye'nin içerisinde dünya var, İnsan var, insanlık var, sevgi var, aşk var, muhabbet var. Evet. Aile duygusu var, perçinlenme var. Daha birçok şey var. Ama insafsızlık yok. Hainlik yok. Düşmanlık yok. Çok sayacağım da saymıyorum. Anlayanlar anladı. Yok olması gerekenler yok. Olması gerekenler var. Evet. Her şey gönlünüzce olsun. Dua ile var olun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.